Hepinize merhabalar arkadaşlar. Tekrardan benimlesiniz. Ee, arkadaşlar size söylemem gereken bir şey var. Şu an kulübüme hala katılmadınız. Katılmadınız. Lütfen katılın arkadaşlar. Kuzenime kuzenime söyledim. Kuzenim lütfen bu kulübe gel. Bu kulüpte beraber olalım dedi. O da tamam dedi. Ee, kulüp böyle S K Hak kıdemli hediyemizdir. on bir bin üstü kıdemli üye olur. on altı bin üstü başkan yardımcısı olur. Henüz on altı bin çok yakın ve gerçekten de onu da tebrik ediyorum. Onun için başkan yardımcısı yaptım. Siz de kuzenimin kupasını geçsin. Siz de başkan yardımcısı yaparım ve istediğiniz attığınız bana isteklerinizi kabul ederim. Diyorsanız o zaman arkadaşlar videoyu fazla uzatmaya gerek yok. Hemen videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar lütfen abone olun. Lütfen arkadaşlar, ben çok uğraşıyorum bu videoyu hazırlamak için. Ee, bu arada arkadaşlar Hayra ve Hayra ve R Z M altmış dört iki V S üç videosunu izlemediyseniz izleyin. Gerçekten de çok komik bir video yaptık. Neyse hemen ben videoya başlayayım. Gireyim. Evet, her zaman gibi internet işareti. Hadi bakalım. Oyuna yeni karakter Edgar gelmiş de güzel bir karakter aslında. Neyse ben de bu karakteri yirmi rank yapayım artık. Biz de böyleyiz. Ünç ailesi. Evet. Burada bir tane Spike var. Maskeli Spike de benim internetim kasıyor şimdi. Evet. Sen Pro Gamer. İsmini Pro koymuş. P. Gel sen. Hop. Üzerine atlamış gibi yapacaktım. Uuu, ellerim bayağı bir ıslak. Ellerimi şimdi şey yapmam lazım. Islaklığımı geçirmem lazım. Bir dakika, elimi şöyle ıslaklığımı geçireyim. Çok ıslak ya. Oynayamıyorum sonra. Neyse arkadaşlar devam edelim. Bakalım kim var. Bir tane Brock vardı. Brock orada. Aa, on yüklü. Benim saklamam lazım arkadaşlar. Ya da boş ver ya, ben direkt saldayım. Başkasına ama. Ee, Jayden'i öldürmüş. Şimdi hesaplaşmaya kaldık. Gel sen neredesin? Hop. Hop şak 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 şak. Allah belanı. bin dört yüz hasar verdi. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar ikinci olduk. Ve artı sekiz kupa gelerek yirmi rütbe yapabildik sonunda arkadaşlar. Ben de çok uğraştım bunu hazırlamak için. Bakalım arkadaşlar şuraya. Evet, on tane jeton geldi ve Mega'yı da aldık görmüş olduğunuz gibi.
Bakalım kaç tane mega kutumuz varmış arkadaşlar, onu bir sayacağım ben. bir, iki, üç, dört. dört tane var. Bunu da sayarsak beş tane megamız var arkadaşlar. Gerçekten de çok mutluyum. Bu video hazırladığım için ve siz de izlediğiniz için çok mutluyum arkadaşlar. Şu an kulübüme hala katılmadıysanız lütfen katılmayı unutmayın. Enes'e de söyleyeyim ya. Bir dakika Enes'i çağırayım. Kuzenimi bir çağırayım. Şöyle diyeyim ki Enes videodayım. Ya, yanlış yazdım. Oğlum bir dakika emoji atma. Heh. Enes videodayım yazayım. Evet. <laughs> Kuzenim de söyleyecek bir şey yok. Şöyle diyeyim ki arkadaşlar. Abone olsun mu? Abone olsun mu? Mu izleyenler. Abone olsun mu izleyenler? Arkadaşlar ben bu biriktirdiğim ne diyor? O zaman ben dediğim yürü git lan. Yanlış yazdım. Hı. Ya üç oluyor ya bazı yazdığım şeyler. Lan yazayım. Atayım. <laughs> Vallahi o da anca eğlenmeyi biliyor. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar değil. yirmi rank değil. Ben bunu e, yirmi beş rank yapabilirim. Aslında birazcık basit olur benim için. Neyse sizi çok seviyorum. Muah, öpüyorum. Bay bay.